Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bahadır Kimya'nın halka arz sonuçları bugün belli olmuştu biliyorsunuz. Dün zaten halka arzda son gündü. Bu sabah itibariyle de Tera Yatırım Menkul Değerler tarafından halka arz sonuçları açıklanmıştı. Halka arza üç buçuk kat talep gelmişti ve bireysel yatırımcılara sekiz milyon lot ayrılmıştı. Bu sekiz milyon lotta her bir bireysel yatırımcıya en fazla otuz iki otuz üç lot düştü. Şimdi önümüzdeki hafta itibariyle hissede işlem görmeye başlayacak. Bahadır Kimya önümüzdeki hafta on üç Ağustos'tan itibaren işlem görmeye başlayacak. Yani önümüzdeki hafta salı gününden itibaren işlem görmeye başlayacak. Yine salı gününden itibaren bizler sizlere yine dokuz kırkta itibariyle canlı yayın yapacağız. Canlı yayında tavanda kaç lot bekliyor? Tavandaki kaç lotla açılacak? Gün içerisinde yine tavandaki bekleyen lot sayılarını söyleyeceğiz. Ama size şunu söyleyeyim. Bahadır Kimya ile alakalı otuz iki otuz üç lot, yani bin altı yüz T L desek biz buna. Ee, çok yüksek bir tutar değil. Bireysel yatırımcılarda zaten en fazla sekiz milyon, sekiz milyon lot var. Hemen hisselerinizi satmayın. Ben kurumsalın zaten ilk gün satacağını düşünmüyorum. Kurumsalda sekiz, sekiz milyonda kurumsal da var, sekiz milyonda bireysel de var. Onların elinde de çok fazla bir lot yok. O yüzden kurumsal tarafından tarafında çok erken bir satış yapacağını düşünmüyorum. O yüzden Bahadır Kimya'da lotlarınızı bekletin arkadaşlar. E yine biz hisse açılmadan önce kaç tavan yapar, her gün tavandaki lot sayılarını e, sayacağız. E, yüzde kaç satıldığını sizlere ileteceğiz. E, buna göre hangi gün tavanda bozdu, bozacağını tahmin etmeye çalışacağız ama ben bireysel yatırımcılardan erken davranmamalarını istiyorum. Nasıl D C D Trading'de herkes ilk gün tavan açar, biz beş altı tavan yapar. Satmayın arkadaşlar, bu hisse satılacak hisse değil. Zaten hepsi bireysel yatırımcı da demiştik ve aynen birebir nokta atışında. Bunda da inşallah aynı şeyi yapmaya çalışacağız. İnşallah burada amacımız tabii ki bireysel yatırımcıların daha fazla para kazanması, bireysel yatırımcıların evine bir ihtiyaçlarını daha götürebilmesi. Çünkü burada bireysel yatırımcılar halka arzdan elde ettikleri kazançlarla evlerinin geçimine, birçok öğrenci var. Belki bunu harçlık yapıyor. Birçok kişi var. Evlerinin geçimine yardımcı olmaya çalışıyor. Faturalarının ödemesine yardımcı olmaya çalışıyor. Belki market giderlerine yardımcı olmaya çalışıyor. O yüzden biz de burada bireysel yatırımcılara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki onlar birazcık daha fazla para kazansınlar. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.